Salih Ustam, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
İyiyim efendim, teşekkür ederim. Efendim, önce kendinizi tanıtır mısınız bize?
Tabii ki. Salih Kılıç ben. 1979 doğumluyum. Niğdeliyim. 90 senesinde bu işe başladım. Aşağı yukarı 35 yıldır bu işin içerisindeyim. 10 yaşından beri bu işi yapıyorum. Alman grubu arabalarının bütün mekanik, motor, elektrik, şanzıman bütün işlemlerini yapmaktayız.
Peki efendim, Alman grubu araçlar nasıl araçlar? Tamir, bakımı kolay mı?
Ya Alman grubu araçların şöyle bir özelliği var. Alman grubu araçların bakımına dikkat ettikten sonra ömrü billah binebilirsiniz. Ömrünüzü yani üstünde geçirebilirsiniz. Yıkamazsınız, yoramazsınız. Öyle bir makinedir.
Peki biraz detay verebilir miyiz? Hangi tamirleri yapıyorsunuz?
Ya motor, mekanik, elektrik, kaporta, boya hepsi mevcuttur.
Motoru böyle söküp A'dan Z'ye.
Tabii A'dan Z'ye dağıtabiliyoruz. Yani silindiri kapağı olsun, motor olsun hepsini yapmaktayız.